Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi'nden herkese sevgiler. Umarız görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir. Bildiğiniz üzere dün oynanan Şampiyonlar Ligi final karşılaşmasının ardından 23-24 sezonunu tamamlamış bulunuyoruz. Artık 24-25 sezonu hazırlıklarımız tüm hızıyla sürüyor. Biz de dün yayınladığımız videoda Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın Avrupa'daki yol haritasını ve muhtemel rakiplerini sizler için analiz etmiştik. Bu videomuzda ise Türkiye Ligi şampiyonu Galatasaray'la Azerbaycan Ligi şampiyonu Karabağ'ı birlikte inceliyor olacağız. Şampiyonların Şampiyonlar Ligi yol haritasına birlikte bakıyor olacağız. Ancak öncesinde geçtiğimiz sezonu analiz ederek, ufak noktalara değinerek yeni sezona geçiş yapalım. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor bildiğiniz üzere geçtiğimiz sezon bizleri Avrupa'da temsil etmişti ve 4 temsilciyle Avrupa Kupalarına katılım sağlamıştık. Bunun sebebi 21-22 sezonunda ülke puanı sıralamasında Türkiye'nin 20. basamakta yer alıyor olmasıydı. UEFA 2 sezon önceki ülke puanı sıralamasına göre ülkelerin temsilcilerinin katılım sayısını ve katılacakları noktaları belirliyor. Biz de bu sezon 22-23 sezonuna göre, yani Türkiye'nin 12. sırada yer aldığı sezona göre Avrupa Kupalarına katılım sağlayacağız. İlk 10 sıranın dışında kaldığımız için Şampiyonlar Ligi'ne direkt temsilci gönderemediğimizi belirtirken bu sezon Avrupa'da 5 temsilciyle mücadele etme hakkı kazanmış bulunuyoruz. Süper Lig'de puan durumu görselde gördüğünüz gibi sıralanırken Galatasaray 102 puanla en yakın rakibi Fenerbahçe'nin önünde şampiyonluğu almıştı. Galatasaray bu sebeple Şampiyonlar Ligi playoff turuna katılım hakkı elde etti. İkinci sırada bulunan Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne ikinci ön eleme turundan katılırken Trabzonspor UEFA Avrupa Ligi'ne, Başakşehir ise Konferans Ligi'ne katılım hakkı elde etti. Beşiktaş ise Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmasının ardından Avrupa Ligi'nde playoff aşamasında mücadele edecek. Şimdi gelin Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray'a bakalım. Az önce bahsettiğimiz gibi Galatasaray playoff turundan Şampiyonlar Ligi'ne katılım sağlayacak. Buradaki rakibini elediği takdirde temsilcimiz Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasına katılım sağlama hakkı elde etmiş olacak. Ancak herhangi bir aksilik yaşar da playoff turundaki rakibine kaybederse UEFA Avrupa Ligi'nde lig aşamasına doğrudan katılım sağlama hakkı bulunuyor Galatasaray'ın. Yani her iki noktada da Galatasaray lig aşamasında mücadele edecek. Bu da Avrupa'da boy gösterebilmek için oldukça büyük bir avantaj gibi duruyor. Şimdi gelin temsilcimizin muhtemel rakiplerine bakalım. Playoff turunda rakiplerimiz aslında daha fazla ancak netleşmiş olanlar şu an Hırvatistan'dan Dinamo Zagreb ve Sırbistan'dan Kızıl Yıldız ekipleri. Peki 3. ön eleme turundan olası rakipler kimler gelebilir? Bir de buna değinelim. Ferencvaros, PAOK, Maccabi Tel Aviv, Midtjylland, Sparta Prag, Apoel ve Ludogorets de muhtemel olarak yukarıya, yani playoff turuna gelme ihtimali olan ekipler, bunlardan biri de rakibimiz olabilir. Şimdi bunlara geniş bir tabloda zaten değiniyor olacağız. 3. ön eleme turunda seri başı olan ekiplerle seri başı olmayan ekipleri görüyorsunuz orta kısımda.
Burada seri başı olan ekiplerle mücadele edecek olan sağ kısımdaki ekiplerin karşılaşmasında eğer sürpriz yapıp da seri başı olmayan ekiplerden biri geçerse turu, onlar da playoff turunda seri başı noktada diğer ekibin yerini almış olacak. Biz UEFA'nın yaptığı sistem gibi kulüp katsayısı yüksek olan, yani seri başı noktada yer alan ekipleri playoff turuna taşımış bulunuyoruz. Bu noktada Galatasaray seri başı olmayan noktada playoff turunda mücadele edecek. Seri başı olma ihtimalimiz çok çok düşük olduğu için muhtemel rakiplerimiz de sol kısımda gördüğünüz ekipler olacak gibi duruyor. Ancak bu noktada takımlar değişebilir. Örnek verelim, PAOK'la Malmö birbiriyle eşleşti. Malmö PAOK'u elemeyi başardı. Bu noktada Malmö seri başı olarak playoff turuna katılım sağlayacak ve Galatasaray'ın muhtemel rakiplerinden biri haline gelmiş olacak diyebiliriz. Tabii ki temsilcimizin yeni sezon hazırlıklarının ardından oynadığı oyunla birlikte seri başı noktadaki tüm rakiplerini yenebileceğini ve geçebileceğini düşünüyoruz. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Ancak Galatasaray burada Şampiyonlar Ligi lig aşamasına katılacaktır diye düşünüyorum. Bu noktada Fenerbahçe nerede diye soracaklar olursa burası Şampiyonlar yolundan gelen ekiplerin oluşturduğu nokta. Fenerbahçe Şampiyonlar yolu değil, lig aşamasından gelecek. Onun geldiği yol farklı ki bunu diğer videolarımızda bahsetmiştik. Sağ üst köşeden videolarımızdan oraya geçiş yapıp detaylı bir şekilde inceleme fırsatı bulabilirsiniz diyelim ve Galatasaray'ı bu şekilde sonlandıralım. Azerbaycan temsilcimiz Karabağ'a birlikte bakalım. Azerbaycan Premier Ligi'nde puan durumu görselde gördüğünüz gibiydi. Karabağ 83 puanla çok rahat bir şekilde bu sezonda şampiyonluğa ulaştı. Bildiğiniz üzere son dönemlerde Azerbaycan ülke puanını sırtında taşıyor. Karabağ bu sezonda gerçekten umudumuz onlardan çok fazla. Avrupa'da neler yapabilecekler birlikte göreceğiz ki geçtiğimiz sezon Avrupa Ligi'nde finale yürüyen Bayer Leverkusen'i resmen ellerinden kaçırmışlardı. İkinci ön eleme turundan Şampiyonlar Ligi'ne katılacak olan Azerbaycan temsilcimiz burada rakibini geçtiği takdirde 3. ön eleme turuna, 3. ön eleme turundaki rakibini geçtiği takdirde ise playoff turuna katılmaya hak kazanacak. Playoff turundaki rakibini geçmeyi başarırsa eğer Şampiyonlar Ligi lig aşamasında mücadele edecek. Az önce yaptığımız gibi muhtemel rakiplerine bir bakalım. Karabağ'ın ikinci eleme turunda olası rakipleri Romanya'dan Steaua Bükreş, İrlanda'dan Shamrock Rovers, Kosova'dan Ballkani, Polonya'dan Jagiellonia, Moldova'dan Petrocub ve Estonya'dan da Flora ekipleri olabilir. Ancak bu sayı çok çok fazla aslında. Üçüncü ön eleme turundaki rakiplerine bakacak olursak muhtemel rakipler Sparta Prag, Malmö, Apoel, Midtjylland, Helsinki ve Ludogorets olarak öne çıkıyor. Playoff turunda ise Dinamo Zagreb, PAOK, Kızıl Yıldız, Maccabi Tel Aviv ve Ferencvaros da yine muhtemel olası rakiplerimizden bazıları. Şimdi burada geniş tabloda bir bakalım. İkinci ön eleme turunda seri başı olarak mücadele edecek Karabağ sağ kısımda gördüğünüz seri başı olmayan ekiplerden 12 isimden herhangi biriyle karşılaşabilecek.
Bu rakibini geçtiği takdirde 3. ön eleme turunda mücadele edecek. Bu burada yine seri başı olarak yer alacak Karabağ, seri başı olmayan ekiplerden biriyle karşılaşacak ve rakibini geçtiği takdirde playoff turunda muhtemelen seri başı olmayan noktada yer alacak. Burada da sol kısımda seri başı olarak yer alacak ekiplerden herhangi biriyle mücadele etme imkanı bulunacak. Az önce Galatasaray'da bahsettiğimiz gibi tabii ki Karabağ'ın da Galatasaray'da olduğu gibi rakipleri değişkenlik gösterebilir. Biz UEFA'nın yaptığı gibi seri başı olan ekipleri yukarıya taşıyarak ilerlettiğimiz bir simülasyonu sizlere aktarıyoruz. Bunu da belirtelim. Peki oldu da işler ters gitti Karabağ için neler yaşayacaklar, bir de buna bakalım. İkinci ön eleme turundan turnuvaya katılan Karabağ burada rakibine elendiği takdirde UEFA Avrupa Ligi'nin 3. ön eleme turunda mücadele edecek. Burada da rakibine karşı kötü bir sonuç alırsa Konferans Ligi playoff turunda mücadele etmeye hak kazanacak. Konferans Ligi playoff turunda da kötü bir sonuç aldığımız takdirde Avrupa defterini Karabağ bu sezonu kapatmış olacak. Avrupa Ligi'nde 3. ön eleme turunu geçmeyi başarırsak Avrupa Ligi'nde playoff turu oynayacağız ve ardından lig aşamasına katılım sağlamış olacağız diyelim ve Azerbaycan kısmını da bu şekilde sonlandıralım. Hem temsilcimiz Galatasaray hem de Azerbaycan temsilcimiz Karabağ'a şimdiden başarılar dileyelim diğer ekiplerimize olduğu gibi. Dün yayınladığımız videonun ardından birçok kişiden Galatasaray niye videoda yok, şu tarafı destekliyorsun, bu tarafı tutuyorsunuz vesaire gibi yorumlar gördük. Arkadaşlar videoların belirli bir atılma süresi var. Bunların bir hazırlanma aşaması gerçekleşiyor. Bu noktada müsaitliğimize göre hazırlayıp hazırlayamama gibi durumlarımız olabiliyor. Sizlerden anlayış bekliyoruz. Biz burada herhangi bir takımın, herhangi bir ekibin destekçisi değiliz kesinlikle. İlk yaptığımız videodan bu döneme kadar tüm videoları inceleyebilirsiniz. Sizler için en iyi şekilde en iyi hizmeti aktarmaya çalışıyoruz. Herhangi bir takımın taraftarı değiliz. Burada bir ekip çalışıyor ve ekibin içerisinde her takımı destekleyen arkadaşlarımız bulunuyor. Eğer siz de isterseniz buyurun gelin tanışalım, sohbet edelim, anlaşalım. Ancak hiçbir tarafı destekleme gibi bir durumumuz söz konusu değil. Bu açıklamayı yapma ihtiyacı duyduk çünkü dünkü yorumlarda çok çirkin ifadelerde okumuş bulunuyoruz maalesef diyelim. Videoyu bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi de lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.